Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda deprem anında ve sonrasında neler yapmamız gerektiğini konuşacağız. Ama öncesinde iki bin on dokuz yılında yayınlamış olduğum detaylı deprem çantası, acil durum çantası nasıl hazırlanır isimli videomdaki bazı sorulara cevap vermek istiyorum. Öncelikle deprem çantasının kullanımı ile ilgili ufak bir hatırlatma yapmak isterim. Deprem çantaları enkaz altında kullanım amacıyla değil, deprem sonrası bulunduğumuz meskende sağ olarak kurtulduğumuzda yardımın ulaşacağı yetmiş iki saat boyunca hayatta kalmamızı ve yakınlarımıza yardım edebilmemizi sağlayacak temel malzemelerdir. Bu malzemeler içerisinde su hayati öneme sahiptir. Deprem sonrasında temiz su kaynağına ulaşmak çok zor olacaktır. Bunu göz önüne alarak yetmiş iki saatlik su ihtiyacımızı önceden temin etmemiz gerekmektedir. Deprem çantasını bavul olarak tercih etmemiz ve ağır olduğu için depremde taşınamayacağı ile ilgili birçok yorum aldım. Daha önce de söylediğim gibi çantaya depremden sonra ihtiyaç duymaktayız. Bavul olarak tercih etmemizin nedeni ise evde üç kişi yaşamamız ve üç kişinin malzemelerini ayrı ayrı çantalarda saklayıp unutulma ve ulaşılabilirlik sorununu tek çanta ile çözmemizdir. Valizimizi özellikle tekerlekli olarak tercih ettik. Sebebi ise binadan çıkartırken ve deprem sonrasında bulunduğumuz bölgeyi terk etmemiz gerektiğinde yürürken kolaylık sağlamasıdır. Deprem çantasındaki iskambil kağıdının gereksiz olduğuna yönelik yoruma istinaden belirtmek isterim ki, hangi zorluklar altında olursa olsun insanı hayata bağlayan şey moralidir. Moralimizi yüksek tutabilmek amacıyla zor koşullar altında dahi eğlenmek bize daha fazla güç ve hayata tutunma isteği verecektir. Deprem çantasının araçta bulunması gerektiğini önerenler oldu. Bu mümkün olmakla birlikte belirli şartları taşıması gereken bir durumdur. Eğer ki aracınız açık bir alanda ve bir binanın üzerine çökmesi ve enkaz altında kalma durumu yoksa, kapalı otoparkta değilse, her şeyden önemlisi bir arabaya sahipseniz ve bagajınızda yer ayırabiliyorsanız mantıklı bir çözüm olabilir. Ama bu durumda dahi deprem çantası içerisinde yer alan evinizin yedek anahtarı, para ve özel evraklarınız hırsızların eline geçerek farklı türde problemler doğurabilir. Dilerseniz şimdi deprem anında ve sonrasında neler yapmamız gerektiğini inceleyelim. Panik yapmayın, gerekeni yapın. Sabitlenmemiş dolap, raf, pencere ve benzeri eşyalardan uzak durun. Varsa sağlam, dolgun ve hacimli koltuk, kanepe, içi dolu sandık gibi koruma sağlayabilecek eşya yanına çömelerek hayat üçgeni oluşturulmalıdır. Baş iki el arasına alınarak veya koruyucu yastık, kitap ve benzeri malzeme ile korunmalıdır. Güvenli bir yer bulup dizüstü çök, başını ve enseni koruyacak şekilde kapan, düşmemek için sabit bir yere tutun, sarsıntı geçene kadar bu pozisyonda beklenmelidir.
Tekerlekli sandalyede ise tekerlekler kilitlenerek kapan ve tutun ile baş ve boyun korunmaya alınmalıdır. Deprem anında çök, kapan, tutun hareketi ile hayat üçgeni oluşturacak şekilde sabit durulmalı, merdiven, balkon, asansör, pencere ve cam eşyalardan uzak durulmalıdır. Balkon ve pencerelerden aşağıya atlanmamalı ve kesinlikle asansör kullanılmamalıdır. Telefonlar acil durum ve yangınları bildirmek dışında kullanılmamalıdır. Kibrit, çakmak yakılmamalı, elektrik düğmelerine dokunulmamalıdır. Ocak, fırın ve bu gibi cihazlar kapatılmalı, dökülebilecek ve devrilebilecek malzeme ve maddelerden uzaklaşılmalıdır. Sarsıntı geçtikten sonra elektrik, gaz ve su vanaları kapatılmalı, soba ve ısıtıcılar söndürülmelidir. Diğer güvenlik önlemleri alınarak deprem çantası ve gerekli olan eşya ve malzemeler alınarak bina daha önce tespit edilen yoldan derhal terk edilip toplanma bölgesine gidilmelidir. Açık alanda enerji hatları, direkler, diğer binalar, duvar dipleri, metro, yeraltı otoparkı, toprak kayması olabilecek, taş veya kaya düşebilecek, yamaç altlarında bulunulmamalı, deniz kıyısından uzaklaşılmalı, toprak altındaki kanalizasyon, elektrik ve gaz hatlarından gelecek tehlikelere karşı dikkatli olunmalıdır. Görselde Eylül iki bin on dokuzda olan deprem sonrası çökme ihtimali olan yeraltı otoparkının üzerine kurulmuş olan bir deprem çadırı görülmektedir. Toplanma alanlarının analizi iyi yapılmalı, bu ve benzeri riskli durumlardan uzak durulmalıdır.